Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Karaca, Söğüt 6 kişilik kahve fincan seti, 715 lira. Aryıldız, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1905 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 2990 lira. Otomatik saç maşası, 480 lira. Külü, pembe çiçek perisi lastikli, çarşaf ve yastık kılıfı seti, 275 lira. Gıda saklama kapları plastik, depolama kavanozları, 290 lira. 2 adet, paslanmaz çelik kapaklı fırın tepsisi, 494 lira. Bayan, şık yazlık ve yaka çiçek, desenli elbise, 350 lira. Emsan, 6 kişilik kahve fincan takımı, 590 lira. Ekmek, kızartma makinesi 2 yıl garantili, 1200 lira. 3 katlı, kozmetik saklama kutusu, 415 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 182 santim uzunluğunda 88 santim boyutunda katlanabilir piknik masası, 690 lira. Modern, geometrik kalpli, desenli yastık kılıfı tanesi, 53 lira. Emsan, 18 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 2599 lira. Karbon, çelik yaylı kek kalıbı, 143 lira. Dişli, çok fonksiyonlu plastik, saklama kabı seti, 273 lira. Maya, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1699 lira. Nehir, 12 parça porselen kahve fincan takımı, 449 lira. Modern, yuvarlak orta sehpa seti tanesi, 657 lira. Çok katmanlı meyve atıştırmalık tepsi, 284 lira. 10 parça beyaz granit tencere ve tava seti, 1468 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Şafır, 24 parça 6 kişilik, mavi yemek takımı, 3299 lira. 20'li, yer tasarruflu plastik, asma askılar toplamı, 292 lira. Hisar, heybeli çelik çaydanlık takımı, 1250 lira. Hisar, indüksiyon tabanlı 6 parça çelik tencere seti, 1599 lira. Hisar, tuzluk biberlik yağlık sirkelik takımı, 415 lira. Lüks, yüksek kapaklı meyve tabak, 459 lira. 2 adet, kahverengi kendinden, sulamalı çiçek saksısı, 547 lira. Çift kişilik lüks akaç yaprağı, baskını nevresim takımı, 450 lira.
4 adet, çok amaçlı duvara, monte telefon tutucu, 55 lira. Seramik, fırın tabağı, 550 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kahya, porselen 24 parça yemek seti, 2200 lira. Bir takım baharat kutusu seti, 291 lira. Termoat, Peyero 7 parça, tencere seti, 2290 lira. 28 santim boyutunda metal saplı, lava yuvarlak ızgara tava, 520 lira. Mutfak, rafı mutfak dolabı, 3999 lira. Karaca, Defne 6 kişilik, kahve fincan takımı, 499 lira. Renkli açık ön ceket çiçek, desenli askılı elbise, 163 lira. Fırçalanmış, çiçek baskılı yorgan kılıfı seti, 158 lira. Kütahya, porselen bone, 24 parça yemek seti, 2150 lira. 1 adet, fanel battaniye, 89 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Altın, kenarlı 6 kişilik, seramik kahve fincan seti, 550 lira. Paslanmaz, çelik vakumlu, kapaklı su bardağı, 59 lira. 10 parça, paslanmaz, çelik mutfak alet seti, 173 lira. Kapaklı, dökme demiri güveç tenceresi, 280 lira. Döküm, kare ızgara tavası, 180 lira. 6 kişilik, porselen bambu fincan takımı, 299 lira. Ocak, üstü waffle makinesi ve kızartma tava, 355 lira. Bayan, lüks taşlı S şekilli bileklik tanesi, 110 lira. 15 adet, kapaklı katı beyaz, plastik kase toplamı, 309 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 1 adet, kapaklı akrilik su sürahisi, 247 lira. 7 parça, seramik saklama kavanoz seti, 790 lira. Çift kişilik şık nevresim takımı, 320 lira. Kapaklı, dönem makyaj organizatör kutusu, 337 lira. Silikon, hava fritözü muffin kek kalıbı, 52 lira. 1 adet, büyük şeffaf mühürlü kavanoz, 150 lira. 7 adet, gökkuşağı renkli gıda saklama kapları, 244 lira. 3 parça, metal patates soğan saklama kutusu, 300 lira. 4 adet, 90 litre kafesleri yatak altı, depolama saklama çantaları, 162 lira. Buzdolabı, derin dondurucu 10 adet, saklama kutusu seti, 206 lira. Siyah, bakliyat kovası, 390 lira. 6 parça tefal çelik tencere seti, 2490 lira.
Bayan, zarif çiçek dantelli katı, sütyen ve külot, 150 lira. Yumuşak, hafif yatak yorgan, 522 lira. Bayan, dantel nakışlı iç çamaşırı seti, 332 lira. Bayanlar için yüksek bel tayt, 239 lira. Çift kişilik polyester nevresim takımı, 338 lira. 6 parça banyo aksesuar seti, 367 lira. 3 parça hava geçirmez mutfak saklama kapları, 151 lira. Taşınabilir, 3 çekmeceli dosya saklama dolabı, 595 lira. 10 adet cam tatlı kase seti, 288 lira. 24 parça yemek takımı, 1900 lira. Kütahya, porselen 18 parça 6 kişilik yemek seti, 1599 lira. Bayan, rahat şık omuz askılı çapraz çanta, 315 lira. 3 adet mikrofiber banyo havlusu, 233 lira. 9'lu, derin cepli ve 3 kanca askılı ayakkabı düzenleyici, 210 lira. Basit, bağcıklı düz spor ayakkabı, 237 lira. Banyo, depolama dolabı organizatör ünitesi, 390 lira. Kapaklı, katlanabilir gri siyah çamaşır sepeti, 87 lira. Tekerlekli, çok katlı demir bitki standı, 367 lira. 2 adet, katlanabilir kamp sandalyesi tanesi, 233 lira. 3 adet, çay kahve şeker şekerlik saklama kabı, 380 lira. Dörtlü, seramik kare, servis tabak seti toplamı, 450 lira. Camlı, geometrik 12 inç duvar saati, 349 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.